İstanbul'dan bir haberle devam ediyoruz bültenimize. Sevgili seyirciler, dün İstanbul Bakırköy'de bir eve hırsızlık amacıyla giren 22 yaşındaki CE evdeki gürültü üzerine uyanan ev sahibi tarafından önce darp edildi, ardından polise teslim edildi.
Amına koyduğumun topuna bak. İşi yiyeceğine dayak yemiş dayı. Ben olsam adamın yastığının altından bile yerim o parayı.
Sahte şirket kurup 28 kişinin de bu yolla yaklaşık 3,5 milyon lirasını dolandıran genç kadın polis ekipleri tarafından evinde düzenlenen operasyonda yakalandı.
Oğlum, Cihangir de bu cezaevine gelmiş lan. Namusuma sikecekler bizi. Sami Ağa'ya mektup atak da bizi başka cezaevine aldırsın.
Doğru söylüyorsun lan Cengo. Can güvenliğimiz hiç yok burada. Seyfi Gül'ü doğradıkları gibi bizi de doğrarlar bu piçler.
Doğrarlar namusuma. Görmedin mi oğlum? Seyfo'nun kafasını nasıl koparttılar?
Ne yazak? Tehdit edek mi lan? Ya bizi bu cezaevinden başka yere aldır ya da Savaş Gül'e her şeyi anlatırız sizi sikecekler diye.
Aklın bardağını siktirtme lan. Salak mısın oğlum? Yanındaymışız gibi hareket edek ki bizi korusun kollasın. Yoksa piç gibi ortada kalırız namusuma.
Tamam kardeş, sen ne yazacaksan yaz.
Dayı tespihine bakayım hele. Böyle mi çekin dayı?
He.
He.
Oğlum o şey tespih ver çarpılacağım lan.
Anahtara bak lan.
Amınıza koyacağım lan sizin!
Yürü lan! Yürü lan hadi! Tekerlekli sandalye seni!
Bırak lan! Bırak! Amına kodukları! Bittiniz lan!
Sakat hala bizle uğraşıyor.
Bir uslu durun lan.
Çekil çekil.
Hayırdır başefendi? Eğlence mi var yine?
Bunları senin yanına al. Sami abinin gençleri.
Ya oğlum ne işleri var benim koğuşta? Beni böyle çol çocukla muhatap etme.
Kırma beni Yahya. Bu çocukların senin yanında kalması lazım.
İyi tamam. Ama bak ben Sami abi falan bilmem. Sırf senin hatırın için bunları alıyorum. Ama Necip, bana böyle şeylerle gelme, ben artık sıkılıyorum ha. Ben... Şşş. Ne bakıyorsunuz oğlum? Geçsenize içeri. Geç.
Gel kabul et. Sonra zengin olacağız.